Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, Kevser suresini işleyeceğiz. Kevser suresinde en fazla yapılan hatalar, bizim duyduğumuz hataların üzerinde duracağız. Kevser suresi Kur'an-ı Kerim'deki en kısa sure olması hasebiyle fazla da hata barındırmıyor. En fazla da bildiğimiz surelerden bir tanesi. Hemen ben burada en fazla üzerinde durulması gereken yerleri altını çizeyim, belirttim. Onlara dikkat ederek okuyalım. Herhangi bir tecvid kuralı varsa detaya inmeden anlatmaya çalıştım sadece uygulanma noktasında. Bunun dışında benim belirtmediğim yerlerde, hatanız olduğunu düşündüğünüz yerlerde de benim en sonunda bunları tek tek anlattıktan sonra iki kez, bir defa yavaş tane tane, bir defa da biraz daha seri bir şekilde okuyacağım. Oralardan da benim anlattığım yerlerin dışında eğer hatanız varsa oradan kendiniz tespit edip onu da yine düzeltebilirsiniz. Evet, bakalım önce en fazla yapılan hatalar neredeymiş? Bismillahirrahmanirrahim. İnne. Buradaki bir tecvid kuralı. Genel bir kaide ben şöyle söyleyeyim detaya inmeden. Şeddeli nunlar ve şeddeli mimler tutulur. Tekrar ediyorum. Şeddeli nunlar ve şeddeli mimler tutulur. Yani şöyle okuyacağız. İnna, inna. Yani bu şeddeyi yapıp hemen geçmeyeceğiz. İnne e, inne e'dayna deyip geçmiyoruz. Hani e, en azından birazcık onu belli ediyoruz tutma miktarımızı. İnne şeklinde tutarak okuyoruz. İkinci olarak elif harfini ayn harfine birleştirme, cezimleme işi. Bunu güzel bir şekilde belli ederek okuyacağız. Er'dayna, er'dayna şeklinde. Bunu niye e, altını çizdim? Burada nasıl bir hata duyuyorum? Şöyle inna atayna, atayna diye geçenler oluyor. Böyle çok hızlı bir şekilde inna atayna şeklinde. Öyle dediğimiz zaman sanki burada bir tane a ardından da A harfine geçmiş gibi oluyor. Halbuki burada arada bir tane ayın var. Ona dikkat edeceğiz. Er'dayna, inna er'dayna kel kevser. S'ye geldiğimizde e, bunu bilenlerimiz hatırlayacak, bilmeyenler öğrenecek. S harfi, şu üç noktalı olan S harfi peltektir ve bunu peltek okuyacağız. Ne demek peltek? Dil ucunu hafiften dişlerimizin arasından çıkartarak okuyacağız. Yani tabiri caizse dil ucunu biraz ısırarak. Kel, kev, ser, ser. Düz bir S, keskin bir S değil, peltek. Ser. Buna da dikkat ediyoruz.
İkinci ayete bakalım. Fesalli li rabbike venhar. Şuranın altını çizmedim baştan ama burada hani bir tane şeddeli ardından da bir tane daha lam geldiği için dil dolanmasına müsaade etmeyelim. Fesalli li rabbike derken çok hızlı okumaya çalışırsak dil dolanmasına müsaade etmeyelim. Fesalli li rabbi şeklinde okuyalım. Kevenhar, buradaki ha'nın da H harfi ile karışmamasına dikkat edelim. Pek karşıma çıkan bir şey değil ama e, yine de belirtmek istedim. Venher şeklinde e, H harfiyle değil H harfiyle okumaya dikkat ediyoruz. Venhar şeklinde. Yine şeddeli bir nun var. Yukarıda da belirttiğim üzere şeddeli nunlar ve şeddeli mimler tutulacaktı. Yine burada da tutuyoruz. İnne, inne. En azından böyle tuttuğumuzu hissettirmemiz lazım. İnne, inne şeklinde okuyoruz. Ee, başka bir şey de bu inne de e, az duyduğum bir hata ama yine de duydum. Galiba bu ilk hani e, neyi uzatıyoruz ya, inne er diye. Galiba onun yanılgısına düşerek bunu da uzatmaya çalışanlar oluyor. İnne şani eke diye. Aman dikkat ediyoruz. Bu ikinci inne uzatılmıyor. İnne, sadece nunu tutuyoruz, uzatmıyoruz. Şani. Bir duyduğumuz hatada bu neye nü, yani ötre varmış gibi okumak. Bir hatada böyle oluyor. Şanü eke demiyoruz buna. Şani eke. Yine burada ni olmasına dikkat ediyoruz. Hüvel ebter. Buradaki B harfi. Bakalım yani Kur'an-ı Kerim'de, yani daha doğrusu Arapçada P harfi yok. Yani ebter şeklinde bir P'ye benzer bir ses, bir harf çıkartmamaya dikkat edelim. Ebter. Nedir? B harfi bilenlerimiz hatırlayacak. Burada bir kalkale tecvidi vardır. Dudaklarımızı birbirine hızlı bir şekilde ne yaparak? Çarptırıp açarak çıkarttığımız bir harf. Embe, embe, ebter olmasına dikkat edeceğiz. Evet, kurallar bunlar. En fazla karşımıza çıkan şeyler. Şimdi ben bir kez tane tane ağır ağır okumaya çalışacağım. Dikkatlice takip edelim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'taynâkel kevser fesalli li rabbike venhar İnne şâni'eke huvel ebter. Sadakallahul azim. Yine en sonlarda dikkat etmişsinizdir. Ra'ların hep kalın olmasına dikkat ettim. Ra'ları. E, şöyle bir kuralımız vardı. Ra'lar eğer cezimli ise, ki burada cezim varmış gibi duruyoruz. Bir önceki harfi üstün veya ötürü harekeli ise kalın bir ses veriyorduk. Burada ther, şurada har, burada da ter, ebter diye kalın bir ses vermeye çalıştım. Şimdi bir de hani biraz hızlı okusak ne olur? Hani şöyle şeyler çok, hocam ben çok yavaş okuduğum zaman şaşırıyorum, karıştırıyorum. Tamam, seri okuyabiliriz. Ama seri okumamız, hızlı okumamız kuralları ihmal etmemiz anlamına gelmez. Mesela seri okuyalım. Uzatılması gereken, tutulması gereken yerleri yine ne yapıyoruz? Az da olsa e, tuttuğumuzu, uzattığımızı belli edeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'taynâkel kevser. Fesalli li rabbike venhar. İnne şâni'eke huvel ebter. Sadakallahul azim. Evet, Kevser suresi bu kadar. Herhangi bir şekilde de e, sorunuz olursa yine sormaya çalışırsınız. Biz de cevaplamaya çalışırız inşallah.